atv ekranında heyecan hiç bitmiyor. Türkiye'nin en renkli televizyon kanalı ATV'nin yaz sezonu sürprizleri gelmeye devam ediyor. Merakla beklenenler arasındaki Gül Masalı'nın ilk tanıtımı yayınlandı.
Burası sana göre değil. Bu kalabalıkta yalnızsın. Bu gürültü ses vermez kalbine. Yüksek binalara sırtını yaslayamazsın. Yüreğin şimdiden yorgun. Kaldırımlara saçılmış hayallerini toplayamazsın.
Başrollerini Gülper Özdemir ve Erdem Kaynarca'nın paylaştığı Gül Masalı'nın çekimleri Isparta'da devam ediyor. Yapımla ilgili detaylar gelecek günlerde Dizi TV'de olacak.
Bazen bir şehri terk etmek ve yola düşmek gerekir. Çünkü her aşk mevsimini bekler kalbe düşmek için.